Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Score Hero oynayacağız. Buna ne lan? Burada olmadı. Çıkacağım. Vur artık. Aa, direkten döndü. Direkten döndü. Vurdu. Defans çıkardı. Tamam, artık yeter. Ya sponsorlarına yeter. Çok sıkıldım artık reklamlardan. Portekiz'de şu an deneme maçı oynuyorum arkadaşlar. İspanya maçı var ya, Portekiz İspanya. Onun denemesini oynuyorum. Tamam, şimdi çıkalım. Oyundan çık. Arkadaşlar, ben önceki sezon Granada'daydım. Şimdi Almeria'dayım. Aa, ben bunu oynadım ya. Bekle, çık. 3-1 kaybetmişiz. Valencia penaltı. Pero 90 attı. 2-1 öndeler. Offside yok. Of, kaleci nasıl çıkardı onu? Daha dıştan direkten döndü. Kale boş ve bir gol. 2-2 oldu. Sakatlık. Ön direğe doğru. Top kaleci. Kaleci izin vermedi. Bir kez. Şimdi bu arada yukarıda olmadı. Ve gol. 3 gol. Sponsor yeter. Kafa topu. Sevmiyorum hocam. Oo, Türkiye Çek Cumhuriyeti. Çeki tutan çektirir. Of. Çok güzel vurdu. 5 numara. Verdi. Oğlum ne yapıyor bu ya? Ayan anan. Oturdu. Vurdu kaleci. Ben miyim lan bu? Ozan mı? Özkul'muş. Özkul kim? 4 numara. Aydın. Kafadan sallıyorlar vallahi. Bu kim? Kınalı. Kınalı. Hay oğlum benim. Oğluşum. Of. Oh. Çek Cumhuriyet'e karşı 1-0 öndeyiz.
Lan ne yapıyor? Aa, hocam ben sponsor hiç sevmiyorum hocam. Neymar Curcur. Neymar'ı seviyorum bu arada. Arkadaşlar en sevdiğiniz futbolcuyu, takımınızı, her şeyinizi yazın. <laughs> Adresinizi. İsmail Köybaşı gibi olmadı mı? İsmail Köybaşı yapsaydı var ya, İsmail Köybaşı. 76. Arkadaşlar bitince bu yukarıdaki ayakkabı krampon gibi bir şey var ya. O bitince e-futbola gireceğiz. Oho! 5 numara neler yapıyor. Hocam vur. Ya hocam bendeyken maçı bitiriyorsun ya. Hemen. Hocam bu ne? Adama pas ver. Neymar var diye seviyorum. Ha, şimdi de vurmasana abi. Şimdi. Abi vurmuyor ki, şuna bak. Ters ayağına atma. Of. Verdi. Oğlum ne yapıyorsun sen? Kaleciye baksana, kaleci uçuyor. Lan oğlum ben buradan asar mıyım? Asamam. Buradan asarım. Nalı kaleci. Ücretsiz. Ver ücretsiz. Aa hocam on. On ya. Oğlum pas verdi. Uf. Declan Rice denedim de olmadı. Declan Rice denedim. Arkadaşlar boş verin. Biz en iyisi neye girelim? Burada çok fazla oyun var. DLS'e girelim. DLS'ye gireceğiz. Aa, çok. Şimdi takımımız böyle arkadaşlar. Koç var. Aa, koç var. Koç koç koç. Kalecilik. Sylvester. Arkadaşlar bu kaleci bug'lı gibi. Çok iyi bu kaleci. 60 oldu.
Sheffield'a karşı. Sheffield vs Beşiktaş. Monza ile oynayacağız burada. Burada da Stoke City ile. Ve Sheffield vs Beşiktaş maçı başladı. Yeneceğiz. Hayır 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 hayır. Hayır. Oh, touch. Out. Ben de bu oyunun şeyini anlamıyorum. Mesela pas veriyor. Bir saniye deneyeceğim. Şu adamdan bir top alayım. Kırmızı yedik. Bak birazdan size özelliklerini göstereceğim oyuncularımın. En uzak gol filan. Arkadaşlar bak mesela bir şey yapacağım. Mesela top ayağınızda ya. Bir saniye. Ugbo senin o... Arkadaşlar bir şey göstermeyeyim. Mesela pas veriyorsunuz ya. Top out'a çıkıyor. Biraz hızlı oluyor, out'a çıkıyor ya. Ona bile gol vuruşu diyor. Bu çok saçma. Ne değiştirilmeli. Pedri al. Kaleci ya. Kaleci kurtardı. Arkadaşlar ben bunun bir ara bağımlısıydım. Hiç bırakmıyordum. Baldet lan. Kalede. Kaleci çıkardı. Ben gece gündüz bunu oynuyorum. Bu oyunu oynuyordum arkadaşlar. Hani 3'e giderken ben gece gündüz bu oyunu oynuyordum. Ziyech'i pazardan almıştım. Her zaman bekletiyordum. Lan kale boş. Kendi kalesine. Bu arada ben kendimi ezerim hocam. Şuna baksana. Kurtardım. Burada o kendimi orta açtım. Vurdum kafayı. Vuracakken kaleciye baksana. Kale uçuyor. <laughs> Ama kaleci niye açılıyor? Top hiçbir şey yok topa. Ay sıyrıldı. Ah love. Kendi kalesine attı az önce. I love. Ha ha. Neydi lan? Nasıl olduğunu unuttum. I love you muydu? Ön açıl.
I love teşekkürler. Love you. Sakin. Hayır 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 hayır. Çık şuradan. Ah, ah. Love. I love, I love, I love. I love mu? Ya ne güzel oynuyordum. Golüm çaldı. Luis. Luis. Taça gitti top. Emeghara yamuk. Yamuk ya. Emeghara. Balde. Of Balde. Johnson. Arkadaşlar bugün o hocam gece 1'e kadar videolarımız olacak. Pedri sakatlandı derken. Bir şey yapmadım. Yemin ederim bir şey yapmadım. Bu da sakatlansın. Lütfen bu sakatlansın. Sakatlanmadı ya. Böyle gece 2'ye 3'e kadar yanınızdayım. Buradayım. Bazen videodan çıkıp geri geleceğim. I'm love. Az önce kendi kalesine attı golü. 10 numara. No, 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 no. Ver hocam taçımı. Andre girdi. İlk maçında Andre. Hocam ben kaybetmemeliyim. Zaten affedersiniz de ligde 6.yım. Hayır. Hayır. Bir şey yapmadım. Hocam Allah çarptın, hiçbir şey yapmadım. Hocam bak gelin bakın. Hocam bu ne? Bu şimdi yapı mı ne? Fenerler gibi buna da mı yapı diyeceksiniz?
Şuna bak. İzlesene. Allah razı olsun. Kanka bu ne? Kanka bak bak. Bak hayır hayır, sadece izle. Nasıl pas verdiğini izle. Bak bak. Bak nasıl pas verdiğini izle. Bak sonra kendini yere atıyor bak izle. Bak benim ayaklara bak. Bak benim futbolcunun ayağına bak. Bak bak. Bak. İzle. Bak izle. Vuruyor değil mi? Bak pas bak. Pas gelmeden hani önceden kendini yere atıyor bak. Ayağa kalkıyor bak. Bak. Bak tekmeyi ne zaman atıyor? Tekmeye bak. Tekmeyi şimdi attım bak gördün değil mi? Tekmeyi bak bak şimdi attım. Yakınlaştım bak gördünüz mü? Ayağı şurada tamam. Tekme attı ya bak. Ayağa kalktı. Bak tekme attı. Ayağa kalktı. Öyle kendini yere attı. Bak dedim. Beleş beleş gol atıyor hocam. Ya hiçbir şey yapmadım. Ha, al. Yeter ya. Al. Yeter ya. He, 10. olduk. Biz var ya küme düşeceğiz. Küme düşeceğiz gibi şu an he. Aşağısı küme. Monza maçı. Cardozo yok. Pedri yok. Bak. Cardozo yok. Pedri yok. Ben ne yapacağım? Diye bir oynasın. Kongo boş ver. Aa, direkten döndü. Direkten döndü. Of, çok güzel vurdu ya. Abi çok güzel vurdu. Direkten dönen var ya. Abi. Beni sinir krizine geçiriyor bak böyle pozisyonlar. Direkten dönüyor. Oo hoca. Şimdi 15 dakikadır yayındayız. Zek. Ya bu ne?
Ay izle izle. Bum bum. Ne yaptın sen şimdi? Teşekkürler. Hoppa. Üstümüz. Bu ne oğlum, ne yapıyor bu? Ya ne yapıyorsun kale? Bir saniye hocam. Maç skoruna bakmamız lazım. Maç skoru 102. dakikayı hala 2-2.